Merhabalar, Hayat ve Eğitim kanalından sevgi ve selamlarımızı gönderiyoruz ve Mustafa Keser eşiyle aynı hastalığa yakalanmıştı ve Mustafa Keser'den haber var. Buyurun haberin detaylarına geçelim. Hiçbir zaman yeri doldurulamayacak sanatçılarımızdan biri Mustafa Keser geçtiğimiz günlerde sağlık sorunlarıyla gündeme gelmişti. Öksürük şikayetiyle hastaneye başvuran usta sanatçıya kanser teşhisi konulmuştu. Eşinin de tedavi gördüğü söyleyen sanatçı geçirdiği ameliyatın ardından sağlık durumu hakkında bilgi verdi. Geçtiğimiz aylarda usta sanatçı Mustafa Keser, Keser'den üzen bir haber gelmişti. Keser'e öksürük şikayetiyle gittiği hastanede yapılan tetkikler sonucu prostat kanseri teşhisi konmuştu. Yaşadığı zorlu süreci, sağlık durumum gayet iyi. Hastalığımı hiç düşünmüyorum. Bilakis eşimi daha çok önemsiyorum sözleriyle ifade eden usta ismin eşi de bir süredir kanser tedavisi gördüğü öğrenildi. Tüm bunların ardından dört buçuk saat süren zorlu bir operasyon geçiren Keser'den iyi haber geldi. seksen yaşındaki sanatçının sağlık durumunun iyi olduğu ve kemoterapi almasına gerek kalmayacağı belirtildi. bin dokuz yüz yetmiş sekiz yılında hayranlarını birleştiren Nilüfer Keser ve Mustafa Keser çiftinin Yunus Emre, Emrah ve Erkan adında üç çocuğu var ve Aklımda Fikrimde Hep Sen Varsın, Fettan Gözlüm ve Haydar Haydar gibi unutulmaz şarkılara hayat veren Mustafa Keser, Türk müziğine adını altın harflerle yazdırdı. Kendine has yorumu ve sahne performansıyla milyonların sevgisini kazanan sanatçı, hastalık sürecinde bile pozitif enerjisiyle dikkat çekmişti ve bizler de kanalımız olarak çok sevdiğimiz ve Türkiye'nin de çok sevdiği usta sanatçımız Mustafa Keser'e ve eşine şifalar diliyor ve dualar gönderiyoruz. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.